İki grup arasında çıkan meydan kavgasında kan aktı. Bıçakların çekildiği ve 7 kişinin yaralandığı dehşet anlarını çevredekiler cep telefonu kameralarıyla kayda aldı.
Kim kime vurdu, yere kimin kanı döküldü. İki grup adeta meydan muhaberesine tutuştu. 7 kişi yaralandı. Görüntüler Kars'tan. İki grup arasında tartışma çıktı. Tartışmanın nedeni belli değildi ama taraflar çok öfkeliydi. Bir anda tekme yumruk birbirlerine girdiler. Taraflar kıyasıya saldırıyordu. O sırada bıçak çekip savuranlar da oldu. Çevreden yetişenler kavgayı ayırmaya çalıştı. O sırada polis sirenleri de duyulunca yaralı olmayanlar koşarak kaçtı. 7 yaralı ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Polis kaçan şüphelileri yakalamak için çalışmalara başladı.